Sporcumuz var. Bu bağlamda da tabii özellikle Mustafa Veysel Gülpınar, Türkiye Bedensel Engelliler Sporcular Federasyonu Başkanı da ayrıyetten kutluyoruz. Şimdi telefon hattında çok değerli bir dost var. Basından sorumlu As Başkan Kadir Haberdar. Sayın Haberdar, iyi akşamlar efendim. Alo. Evet, hazır olunca tekrar alacağız. Sayın Başkanım, tabii 3 Aralık Dünya Bedensel Engelliler Haftası günü dolayısıyla tabii Ankara'daydık. Bu güzel röportajı yaptık. Peki efendim, siz de çok önemli bu anlamlı günde etkinlikleriniz vardı. Özellikle Türkiye'nin 16 bölgesinden 24 sanatçı, engelli ressam kardeşimizi davet ettiğiniz Sancaktepe'ye duygularını tuvale dökerlerken siz nasıl bir huzur içerisindeydiniz? Biraz bu projeden bahseder misiniz?
Evet, engel tanımayan fırçalar. Geçen yıl birincisini gerçekleştirmiştik. Bu yılda geçen haftada ikincisini organize yaptık. Ülkemizin 16 farklı ilinden çok sayıda biraz önce sizlerin bahsettiği gibi değerli sanatçılarımız katıldılar. Onlardaki inanç ve azmi gördükten sonra aşılamayacak hiçbir engelin olduğunu biz de yürekten inanıyoruz.
Evet.
Yani iki kolu eksik olup da, iki eli eksik olup da ayaklarıyla yağlı boya resmi çizen kardeşlerimizi veya iki gözü ama olup resim çizen değerli sanatçılarımızla birlikte olmak gerçekten göz yaşartıcı bir tablo, manzara oluşturuyor. Ben öncelikli olarak 16 ilimizden gelen 24-26 civarında ressamımız oldu, değerli sanatçılarımız oldu. Onları tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak hepsine sağlık, sıhhat versin. Bundan sonraki yaşamlarında tüm önlerine çıkacak engelleri kaldırmayı nasip eylesin ama bu bir toplumsal sorumluluk projesi idi. Bizler engelli vatandaşlarımıza yönelik farklı çalışmalar yıl içerisinde farklı zaman diliminde gerçekleştiriyoruz. Bölgemizde de İstanbul'un en kapsamlı İSÖM, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile organize etmiş olduğumuz Engeller Merkezi, hem rehabilitasyon hem eğitim merkezimiz var. Farklı zamanlarda yine onlarla beraber oluyoruz ama geçen yıl birincisini, bu senede ikincisini yapmış olduğumuz engel tanımayan fırçalar hem sergi hem de oradaki çalışmalar. Özellikle birçok Gençlerimiz, öğrencilerimiz o programa iştirak ettiler. Yani sağlam bünyeli, kendimizi öyle gördüğümüz.
Bir de belge vermeniz çok anlamlıydı. Burada neleri hedeflediniz Sayın Başkanım?
Amenna. Yani burada tabii öncelikli olarak onları motive etmek, hayata tutunmalar noktasında sahiplendiğimizi göstermek.
Belgelendirmeniz sergi sonunda.
Ama diğer taraftan yeni yeni hayata başlayan ama bir umut ışığı olarak bazı şeyleri yakalamayı, fark etmeyi bekleyen gençlere de bir özgüven, bir teşvik anlamında onları gerçekleştirdik. Yani ben bu kadar azim ve istek üzerine çalışan o sanatçı arkadaşları gördükten sonra diyorum ki kendisini sağlam bünyeli olarak gören insanların aslında kapasitelerini belki %50 bile kullanmıyorlar.
Evet.
Çalışmak lazım, azimli olmak lazım ve hayat mücadeledir.
Evet.
Bunun en güzel örneğini de o 16 ilden gelen değerli sanatçımız sergilemiş oldular.
Evet.
Ben tekrar o kardeşlerimize hayat boyu başarılar diliyorum.
Sağ olun başkanım. Biz de gerçekten bu gibi desteklerinizden ötürü sizi canı yürekten kutluyoruz. Evet, Kadir Haberdar şu an hazır. Sayın Başkan, iyi akşamlar efendim. Alo. Evet, bu akşam herhalde biraz kem gözler var. Nazar boncuğu olsa gerek. Efendim biraz sonra herhalde Kadir Haberdar telefon attığımızda olacak. Serhat herhalde biraz nazar değiyor bize. Rejide biraz sıkıntılar yaşanıyor. Bir türlü Kadir Haberdar'ı ekrana, telefona taşıyamadık.
Benim nazarım değil yani.
Evet, şimdi mavi turkuaz.
Şimdi başkanımızın bu projelerini biz takip edemiyoruz. Şimdi maçlar, turnuvalar, kamplar. Böyle duyunca mutlu oldum.
Evet.
Şimdi böyle güzel projelerin olduğu bir spor kulübünde güreşmek de bana mutluluk verdi.
Evet.
Herhalde içimden geçirdim bunu.
Evet.
Nazarımız değdi.
Metin Hocam çok yorgunsunuz tabii, büyük başarılarla geldiniz. Sevgili başkanım da tabii kademe kademe anlatıyor ama ben özellikle güreşle ilgili tesisleşmede özellikle 39'a yakın gemlerimiz, güreş eğitim merkezleri var. Geçen hafta çok değerli bir başkanımız bağlandı. O da yine Anadolu'dan çok güzel mesajlar verdi. Peki efendim, özellikle güreşle ilgili tesisleşmede çocukların Anadolu'dan taradığınız o yetenekler, siz Sivas'ın tamamen umutlarını Sivas'tan tüm Türkiye'ye, Avrupa'ya açabilmiş bir değersiniz. Böyle bir tesis olacak mı? Olacaksa nasıl olacak?
Evet, bu şu andaki bulunduğumuz konum itibariyle, güreş takımımızın geldiği seviye itibariyle kaçınılmaz bir sonuç. Burada hem antrenmanlarımızı yapacağız, belki zaman içerisinde farklı müsabakalar da sergilenebilir. Ama özellikle kamp yeri olarak da kullanılacak ve bize 365 gün ihtiyaç haline gelen ve tüm güreşçilerimizin sosyal ihtiyaçlarını, çalışma ortamını sağlayacak güzel bir tesise ihtiyacımız olduğu açık. Ve bunu da şu anda proje başlangıcı aşamasındayız.
Ankara'dan döndükten sonra bunun var olması gerektiğine daha çok inandık. Yani biz güreşe sahip çıktık, güreşçi bize sahip çıkıyor. Halk kamuoyu güreşe ve Sancaktepe Belediyesi'nin hizmetlerinde yakından takip ediyor.
Evet.
Bizler bu çıktığımız yolda yani her gün çıtayı bir basamak yukarı taşımak zorunluluğu var. Yani fiziki imkanlar yeterli olursa, altyapıda diyoruz ki şu ana kadar 500 civarında güreş meraklısı çocuğumuz kulübümüze üye olmuş, lisans almış.
Evet.
Bunlar gelecekte yıldız olacaklar, ülkemizi temsil edecekler. Ama bunların hem rahat ortamda antrenman yapmaları hem de oradaki sosyal tesislerden, imkanlardan, yatacak mekanlardan kampa girecekleri dönem o imkanları kullanmaları gerekir. Bu fırsatlar verilirse başarı var. Yoksa altyapıda fiziki imkanların ve şartların yerine getirilmediği zamanlar, dönemler bu ülke çok zaman geçirdi, kaybetti daha doğrusu.
Evet.
Ülkemizde de son 10 yılda spor altyapısına yönelik Spor Genel Müdürlüğümüzün de ülke genelinde çok sayıda tesisleri var. Her branş dalında ciddi anlamda yapılaşmaya gidiliyor. Ama Türkiye büyük, 74 milyon insan yaşıyor. Biz de Sancaktepe'de kendi imkanlarımızla İl Özel İdaresi'ni de inşallah onları da işin içerisine katarak imkanları bütünleştirerek en kısa zamanda güreş takımımıza büyük bir tesis kazandıracağız.
Böyle bir tesis temeli atacağız.
Evet.
Evet. Değerli izleyiciler, Allah'ın hakkı üçtür denir ya, üçüncü kez deniyoruz. İnşallah bu sefer Türkiye Güreş Federasyonu'nun başarılı basından sorumlu as başkanı Kadir Haberdar telefon hattında olacak ama bir geçmiş olsun var. Tabii özellikle Basın İlan Kurumu Genel Müdürü Sayın Mehmet Atalay, Haluk Ulusoy ve de bir arkadaşı biliyorsunuz önemli bir kaza geçirmişlerdi. Bugün hep beraber biz Sayın Mehmet Atalay'ın ziyaretine gittik. Çünkü o Türk sporuna çok güzel ivmeler kazandıran bir değer. Tekrar Sayın Atalay'a ve arkadaşlarına geçmiş olsun diyerek telefona bir iyi akşamlar diyeceğiz ama iyi akşamlar Sayın Başkan.
Hayırlı akşamlar diliyorum sevgili Çelik.
Efendim üçüncü kez sizi bağladık. Çok değerli, birbirinden değerli konular, önemli konuları, yani Sancaktepe Belediyesi konuşuyoruz, belediyeyi konuşuyoruz. Konuklarımız da herhalde bir iyi akşamlar dersiniz.
Ben öncelikle zevkle takip etmekteyim programınızı.
Evet.
Stüdyo konuklarımızda da İstanbul Sancaktepe ilçemizin başarılı belediye başkanı Sayın İsmail Erdem Bey'e, Sancaktepe Güreş Kulübümüzün başkanı ve belediye başkan yardımcısı sevgili Muhammed Ali Cankatar Bey'e, değerli hocamız sevgili Metin Başdemir Hoca'ya ve milli takımımızın ve Sancaktepe Güreş Kulübümüzün başarılı kaptanı Minder'in Aslanı Serhat Balcı kardeşime de iyi akşamlar diliyorum.
Evet.
Bu arada şampiyonluklarını da kutluyorum, tebrik ediyorum ve başarılarının da devamını diliyorum.
Evet.
Evet Sayın Başkan, hemen ben sorularıma geçeyim. Program bir hayli dolu. Öncelikle İstanbul'da başlattınız. 81 ili Türkiye'nin Atatürk Salonu'na sığdırdığınız 2012 takviminde büyük erkeklerde Grekoromen ve serbesti başarıyla tamamladınız. Ama sizin İstanbul'da özellikle Kadir Haberdar Başkan olarak Türkiye Güreş Federasyonu adına kulüpleri İstanbul ilinde ziyaretlere başladınız. Peki siz oradaki ambiyansı gördünüz. Bunu tüm Türkiye'ye İstanbul'dan başlattığınız bu güzel hareketi devam ettirecek misiniz? Bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz?
Bu arada da sevgili Mehmet Atalay Genel Müdürüme ve sevgili Ulusoylara geçmiş olsun dileklerimi de sunup sorunuzun da cevabına geçiyorum.
Buyurun efendim.
Türkiye Güreş Federasyonu Başkanımız Sayın Bekir Çeker'in talimatlarıyla İstanbul'dan başladığımız güreş kulüpleri ziyaretlerimize sevgili Ata Karataş hocamız ve basın tanıtımda sevgili Erhan Haberdar'la beraber sürdürmeye devam ediyoruz. Allah'ın izni ve yardımıyla tüm ülke genelinde kulüplerimizi ziyaret edeceğiz. Bunu yayacağız. Buradaki amacımız hem Türkiye Güreş Federasyonu olarak onların yanında olduğumuzu göstermek, sorunları yerinde tespit etmek ve bu sorunların da çözümü için de kulüplerimizin fikirlerini almaktadır. Arkadaşlarımızla beraber başarıyla arkadaşlarımız bu ziyaretleri devam ettiriyor ve tüm Türkiye'deki kulüplerimizi de ziyarete yayacağız bunu sevgili Çelik.
Evet. Peki efendim, özellikle çok yürekten bir soru, artık klasik oldu ama yerel yönetimlerin özellikle ilçe belediyelerinin Türk güreşine vermiş olduğu desteği, katkıyı nasıl buluyorsunuz? Bu konuda objektif görüşleriniz nelerdir?
Sevgili Çelik, her sorunda olduğu gibi Türk güreşinin sorunlarının çözümünde de pek çok fikirler olabilir. Ama benim şahsi görüşüme göre sorunların çözümünde en önemli etken o sorunları çözümleyecek olan insan faktörüdür. Siz hedef koyduğunuz işin sevdalısıysanız sorunların çözümü de daha kolay olacaktır. İşte yayınınızda da en büyük örneklerinden birini Sancaktepe Belediyesi ve değerli başkanı Sayın İsmail Erdem'dir. Ve onun şahsında da Türk güreşine hizmet ve katkıları olan tüm büyükşehir belediyelerimiz, il belediyelerimiz ve ilçe belediye başkanlarımızdır. Huzurunuzda öncelikle Sayın İsmail Erdem Başkanımıza ve şahsında tüm belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Türk güreşine gerek yağlı, gerek kara kucak, gerekse minderde her türlü desteği vererek hem Türk güreş sporumuzun ilerlemesinde büyük destekler olmakta, hem de illerin ve ilçelerin sesini ve başarılarını tüm Türkiye'ye ve dünyaya da duyurmaktadır.
Bir kez daha İstanbul Sancaktepe ilçemizin değerli başkanı İsmail Erdem Bey'i şampiyonluklarından ötürü tebrik ediyorum. Bu şampiyonlukta emeği geçen Sancaktepe Güreş Kulübü Başkanı ve Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Muhammed Ali Cankatar Bey'e, güreş sorumlusu sevgili Mehmet Genç arkadaşıma, değerli hocalarımıza, minderin aslanı olan sevgili sporcu kardeşlerimize ve emeği geçen herkesi de kutluyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınıza kolay gelsin. Yeni tabii Grekoromen Akif Pirim hocamıza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah serbestte de güzel gelişmeler bekliyoruz. Katıldığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diyoruz efendim.
Ben de herkese iyi akşamlar diliyorum. Hem tek Rumeli televizyonumuzu hem Spor Penceresi programımızın da başarılarının devamını etmesini diliyorum. Sevgili Mehmet, iyi yayınlar diliyorum. Size ve tüm konuklarınıza da hayırlı geceler diliyorum.
Hayırlı geceler efendim. Evet, hemen gelen sorulardan biraz okuyalım. Temenniler. Atasporumuz güreşe katkı sağlayan Sancaktepe Belediye Başkanımıza teşekkür eder. Diğer belediye başkanlarına örnek olmasını diliyorum. Hep söyleriz, atasporu deyince güreş akla gelir. Sözde değil, özde de atasporumuz demeli ve atasporumuzu desteklemeliyiz. Türk çocukları özellikle atalarını tanıdıkça daha büyük işler yapacaklardır. Güreşe tam desteğinizden dolayı siz Tek Rumeli TV'yi tebrik eder. Başarınızın devamını dilerim. Tüm katılımcılara sevgi ve saygılar. Recai Göl yollamış. Bakalım hızla bir iki tane alalım gelen maillerden. Evet. Bir de açabilsek, yakında okuyabilsek. Evet Sayın Başkanım, Sayın Kadir Haberdar'ın da temenni ve dilekleri yerel yönetimlerle alakalı. Bunlar çok önemli karşılıklı dayanışmalar. Aslında biraz da siz biraz önce sevgili Serhat Balcı çok mütevazi davrandı. Onlar markalar ve marka bir ilçedeler. Karşılıklı yapmış olduğunuz işte siz artık Londra'yı düşünüyorsunuz. Yani Londra'da bir Sancaktepe ismi gidecek. Yatırımın dönüşümü nasıl oluyor size? Yani bunun karşılığını alabiliyor musunuz? Hep beraber bir büyüme var. Yani sporun evrensel boyutunda yapmış olduğunuz yatırımı bugün Sancaktepe'yi en iyi şekilde tanıtabiliyoruz diyebilir miyiz efendim?
Evet, teşekkür ederim. Öncelikli olarak federasyonumuzun değerli yönetim kurulu üyesi Kadir Haberdar kardeşimize de teşekkür ederiz. Hem Avrupa'daki, Ankara'daki şampiyon hem dünya şampiyonasında kulübümüze göstermiş olduğu yakınlık ve destekten dolayı kendilerini tebrik ediyorum. İnşallah federasyonumuzun bizim gibi genç takımlara yeniden filizlenmeye çalışan ama gelecek için büyük